Nasıl gidiyor? Kameranın önünden istersen sorayım. Özel hayatın nasıl?
Çok acayip detaylar verir.
Çok. Gerçekten biraz bize özel hayatından bahseder misin?
Hayatım teşekkür ederim. Çok güzel bir akşamda. Bu güzel mekan için.
Tabii ki.
Bizim soramadıklarımızı lütfen bir arkadaşın çok eski arkadaşı olarak sorar mısın?
Evet. Nasıl bu su? Normal bizim içtiğimiz su değil. Bunu anlıyorum.
Bekarlıktan diye düşünüyorum.
Falan. Evet, kapatıyoruz kameraları.
Evet, o yüzden.
Hemen veriyorum size. <laughs>
Harikasın hayatım. Sen de her zaman çok tatlısın, çok gençsin.
Yaşlarımızı söylemiyoruz arkadaşlar lütfen. Nasılsınız?
Evet, liseye kaydettireceğiz dedim az önce de.
Falan.
Değil mi ya?
Daha da abartalım ki.
Vallahi.
<laughs>
Güzel güzel. Evet, güzel bir açılış.
Evet, Melis'imiz sağ olsun.
Güzel bir gece.
Harika.
Yani canımız ciğerimiz. Ben on beşinci yılımı kutluyorum Melis'le. Fox'ta birinci yaşını tamamdır diyor. Yani ben bu gece şey yaptım. Gülmeniz lazım burada ama. Hmm, efekt koyarsınız. <laughs>
Şaka var mıydı? Ben şey yapamadım. Çok güzel ama çok güzel. Caddenin bir şey söyleyeceğim.
Ya eski arkadaş ya hemen anlıyor.
Anadolu yakasının en güzel, en keyifli yerlerinden biri gerçekten. Güzel anlattın hayatım. Evet.
Kesinlikle.
Hadi biraz arkadaşlığınızdan bahsedelim. Eski böyle şu anılarınız. <laughs> Ne kadar arka, ne kadar tan birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz?
Ya iki meslektaşız. Ben çok yetim. Tabii ki onun setinin yoğunluğu, benim setimin yoğunluğundan doğum günlerinde, Antalya Film Festivallerinde, işte belirli görüşmelerde falan denk geldiğimiz, özelde de hani arada fırsat bulursak yemek yediğimiz bir noktadayız.
Evet, öyle oluyor.
Ee, severim.
Gerçekten yani de. Ama sadece galalarda falan görüşebiliyoruz yani.
İşte
Bu oyuncu arkadaşlığı biraz böyle oluyor yani.
zor.
Zor.
Yoğun çalışma arkadaşlar arasında da böyle bir sistem, görüşememe sistemi gibi bir şey çıkıyor ortaya.
Yo, bizden çıkmaz ya.
Yo, anlaşıl...
Bizden çıkmaz.
Bizim işi yapmayanlar zor oluyor.
Evet.
Mesela şehir dışına o gitti, iki sene gelmedi. Ben gittim, iki üç sene gelmedi.
E sizin için de geçerli yani akşam dokuzda burada olduğunuza göre.
He.
Değil mi abi? Biraz böyle bir iş yani. Biraz zamansız.
Normalde şey yapıyorlar ya böyle.
Aynı şeyleri yaşıyoruz.
Neden açmadın, ne oldu, ne bitti falan yapıyorlar ya. Ama kanka ben setteyim ya, hani Allah'ın dağındayım ya. <laughs> Öyle bir...
Birazcık boş zamanımız olur. Onu da aşk hayatımıza ayırıyoruz.
Ayırıyor muyuz gerçekten yani?
<laughs> Ben gidiyorum. Ben ayırıyorum valla.
Boş, boş zamanınız var.
Ben ayırıyorum. Ben ayırıyorum. Ee, Burcu'nun bu konuda anlatacağı çok güzel şeyler var.
Sinema kart.
Sizi seviyorum.
<laughs> Evet, biraz da <laughs> hemen röportaj bitti diyoruz.
Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederiz <laughs> yarışmada arkadaşlar.
Evet.
İçeride onu ben şuradan alacağım. <clears throat>
Aslında biraz girdi. Biraz belki oradan devam edebiliriz.
Bence oradan hiç devam etmeyelim. Çünkü benim becerebildiğim bir konu değil bu.
Tamam.
Anladığımız kadarıyla.
Okey.
Hepinizin de bildiği noktada.
Tamam.
<laughs>
Yaz ayları geliyor. Yaz hazırlıkları var mıdır?
Var var şimdi sinema.
Çalışmalar ne durumda?
Ee, Haziran ilk hafta sinema filmine başlıyorum. Sonra ikinci film başlıyor. Yeni sezona da Ağustos'ta falan herhalde kayıt denilir. Ee, yeni bir iş için. Ama ne olur ne biter bilmiyorum.
Birçok karakter denendi. Birçok rolde oynadınız.
Evet, benim biraz değişik tiplerim oldu. Maalesef.
Daha değişik, hiç görmediğimiz şeyler var mı gelecek?
Bilmiyorum ki yani şu anki bana göre değişik ama böyle wow aman aman değişik diyebileceğim bir şey yok. Hani Türkiye şartlarında zaten öyle uç bir şey yazılmıyor. Yazılsa keşke de oynasak. Herkesin istediği bir şey olur diye düşünüyorum.
Fırsat buldukça tatil yapanlardansınız. Hem kış hem yaz.
Daha yeni Rize'den geldim uşaklar.
Yaz gibi.
Toprağım diye demiyorum. <laughs> Şivem hemen, şivemin hemen bozulmasın.
Nasıl geçti? Barış burada. Barış buradan sana seslendi.
Barış nasılsın uşağım?
Toprağımı.
Keyifler nasıl? İyisindir inşallah. İyi. Ne taraftansın sen?
Pazar.
Bazı... Kaka kaka kaka. <laughs>
Hadi gidiyoruz.
Ben lazım, Mohti lazım. Rize Çamlıhemşin.
Orijinal Laz bu arada kendisi.
Tamam, ben de Mohti lazım.
Güzel. Tamam o zaman bizi sen değil mi ayrı? Oradan inşallah güzel çekiyorsundur. <laughs> Hiç bakmadım da yüzüme gözüme.
En güzel ben çekiyorum.
Sen mükemmelsin. Sen kral.
Karadeniz'de tatil yapmak nasıl? Hani kıyaslama yaparsak Ege kıyılarını falan bir de e, fiyatlar, yemek falan <laughs> yemişsinizdir. Oradaki fiyatlarla diğer taraftaki fiyatları.
Ya şu an zaten ekonomik olarak her yer çok üst level'da. Ama ben köyüme, memleketime gidiyorum. Doğa kaldığımız yer de bizim yerimiz. Yediğimiz içtiğimiz de yer bizim yerimiz. Hani bize bir şey olmuyor gibi orada. Ama tabii ki ve Ege'de de yani Karadeniz tatiline gitsen de Ege'de gitsen aynı standartlarda yükselen ani bir yükseliş var ya. Eğer o durursa zaten her şey daha
Şimdi bu yaz e, muhtemelen Bodrum'da dört yüz T L olacakmış lahmacun. Rize'de dört yüz T L olsaydı bir lahmacun orada verir miydiniz o rakama?
topuklarına sigarla. dört yüz T L mi ne diyorsun derler. <laughs> Dalga mı geçiyorsun? Mümkün değil.
Peki siz mesela Çeşme'ye veya Bodrum'a veya gideceksiniz. Lahmacun yemeyi düşünüyor musunuz?
Ben e, un ve tuz, şeker tüketmiyorum. <laughs> Yiyenlere afiyet olsun diyorum. Tercih meselesi ya. Ben şimdi burada merci değilim hani öyle rakam mı olur falan. Demek ki onun alıcısı var ki o rakamı koymuşlar ki çok saçma da. Beni çok konuşturtma. <laughs> Benim başım belaya giriyor biliyorsun sen o konuda.
<laughs> Tamam hadi fazla konuşmayacağım. Ayrılıktan biraz bahsedelim mi?
Yok bahsetmeyelim. Geçti bitti.
Yani herkes kendi yoluna gitti.
Herkesin Allah çarşısına göre pazar versin. Aynen. Bazen olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey de yok. Bilemiyorsun da. Yani herkes karpuzu evime aldığımda çürük mü kırmızı mı çıktı belli olmuyor. Bazen koklayamıyorum.
Koklayamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Kavun deyince.
Hey ya, kavun keşke öyle bir şey olsa ama yok arkadaşlar. Ben bitirdim o işleri, devrettim arkadaşlara.
Peki tamam.
Efendim müzikle aranız nasıl müzikle?
<laughs> Müzikle aram çok iyi. Keyiflidir yani. Ben müzik okulu mezunuyum. Yani müziği seviyorum.
Sahne almayı düşünüyorum.
Falan.
Söylüyor musunuz?
Söylüyorum.
En çok ayrılık şarkıları söylüyor musunuz galiba?
O nereden çıktı o bilgi? Ee, yok arkadaşlar, müziği seviyorum herkes gibi.
Ya birçok oyuncu da birçok oyuncu da performans gösteriyor.
Dinliyorum.
Hem oynadıkları dizilerde veya filmlerde.
Hı hı.
Onun haricinde sahne, o şarkıcıda geçen oyunculukları, modeller falan var.
E geçsinler.
Görüyor musunuz? Takip edebiliyor musunuz?
Zaten birçok oyuncunun normal eğitimleri, ciddi anlamda müzik eğitimleri olduğu için çok normal. Ya zaten hani bir karaktere geldiği zaman şarkı söyleyebildiğini öğrendikleri andan itibaren ya da ö- bilmiyorsa da eğitimini alıyor. Hani e, çok normal benim için.
Karadeniz şarkıları söylüyor musunuz?
Evet.
Var mı?
Şu an,
Şöyle biraz söyleyebilir
Poliva'nın sözcüsü olarak.
şu an,
misiniz?
şu an, sah- şu an sahnede olsanız şarkı söylemeniz gerekiyorsa hangi şarkıyı söylersiniz?
Yok.
Ya.
<laughs> Hiç o topa girmesek arkadaşlar sizi seviyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Kendinize popüler davranın. Sık sık ara sıra bazı günlerde.
Kuymak mıhlama yediniz mi?
Ha?
Kuymak mıhlama yediniz mi?
Muhlama, mıhlama değil, muhla.
Evet, katılıyorum.
Ya şunu kurban olayım bir doğru öğrenin ya.
Rizeliler mıhlamadan.
Arkadaşlar lütfen bu bir kamu spotudur.
Muhlama.
Mıhlama diye bir şey yok.
Ha.
Muhlama.
Ya da kuymak.
Doğru söylüyorsun çünkü Rizeliler öyle söylüyor.
Koymak da yani muhlamadır.
Ben de Trabzon olarak kuymak diyorum.
Tamam, muhlama.
<laughs> Şimdi
Biz geçtiğimiz günlerde Rize'ye gittik, sorduk. Muhlama mı, mıhlama mı, buğulama mı diye. Haber müdürümüz Asiye Acar'la birlikte.
Asiye abla evet geçen konuştuk.
Herkes farklı şekilde söylüyor. Sizin yorumunuz aslında bir Rizeli olarak gerçeği nedir?
Muhlama.
Ya...
Gerçeği muhlama.
Tamam.
Kimse element uydurmasın.
neden mıhlama demişler?
Bilmiyorum herhalde öyle.
Biraz daha sosyetik olsun diye mi?
Dünyanın en saçma şeyi.
Peki, teşekkür.
Öpüyorum sizi.